Sevgili dostlar merhaba. Neredeyiz? Atina'dan yaklaşık 1,5, 2 saatten biraz az mesafede, dağların ortasında, Argos şehrinin hemen tepesinde enteresan bir yerdeyim. Yani dağların arasında çok korunaklı bir yerdeyim. Miken şehrindeyim. Yani burası milattan önce işte o 13-14. Yüzyılda inşa edilmiş olan devasa bir kent. Yani girişi beni çok etkiledi. Hemen arkada zaten Avrupa'nın belki de en eski rölyeflerini veya stellerini görüyorsunuz. Aslanlı Kapı diye geçiyor burası. Miken şehrinde, yani Miken uygarlığının başkentinde, tepe kontrol noktasındayım. Ayrıca kimin şehrindeyim? Agamemnon'un. O meşhur Troya Savaşı'nda sürekli böyle çirkin ve kötülükleri temsil eden bir ordu olarak gördüğümüz, aslında kendi içerisinde farklı bir dünyası olan Agamemnon'un şehri Miken'deyim. Bakalım bu şehir bize ne fısıldayacak, ne duyacağız, size ne anlatacağız. Gelin. Canlar, dostlar tekrar merhaba. Giriş kapısından bir selam vermiştik. Miken şehrindeyiz demiştik. Şimdi Miken şehri ve temsil ettiği kültür Yunan tarihine baktığınızda milattan önce 1600'leri falan temsil ediyor. 1600'lerden işte başka bir videoda uzun uzun anlattım, deniz kavimleri olayı var ya, hani Anadolu'da 1100'lerde gördüğümüz, 1100'lerde gördüğümüz, burada 1150-1200'ler civarı, belki biraz daha erken. O döneme kadar burası Yunan tarihinin çok önemli bir bel kemiğini oluşturan dönem. Aslında en tepe noktası ne zaman? Tabii ki 1350'ler falan. Yani 1600'de kuruldu, yükseldi 1350'lere, sonra deniz kavimleriyle yıkılıyor. Ayrıca Yunan yazılı külliyatına da baktığınızda en erken Yunan yazılı belgelerinin de yine bu dönemde temsil edilen Linear B tabletlerinden yola çıkarak, yani o yazıdan yola çıkarak elimize geçtiğini görüyoruz. Dedik Argos bölgesindeyiz. Argos krallığının bölgesindeyiz. Argos ismiyle zikredilen zaten bir şehir kurulu olarak duruyor. Peki kim bu Argos? Nereden geliyor? Mitolojik veya tarihsel bağı nerede? Bunun için iyi takipçiler hatırlayacaktır. Gerek Instagram'da gerek YouTube'da. Tel Aviv'de Yafo, yani eski liman bölgesine gittiğinizde tepeden bakarken sağda hemen böyle bir kayalık alan görürsünüz. Andromeda kayalıkları. Bu nedir? İşte güzel Andromeda'nın bağlandığı kayalıktır ve Perseus'un gidip onu kurtarıp getirdiği yer. Yani Perseus aslında Argos'un torunu. Ama yanlışlıkla büyük babasını öldürdüğü için kuzenleri bunun ağzını burnunu bir temiz kırıp başka bir yere gönderiyorlar. O başka bir şehir kuruyor ama Andromeda ile evlendikten sonra Elektron adında bir çocukları oluyor ve krallığın hepsi birleşince Bu Miken kültürünün ilk kurucularından biri olarak kabul ettiğimiz bir karakter olarak Elektron karşımıza. Bu daha sonra kimin büyük babası olacak? Tabii ki Agamemnon'un büyük babası olacak. Yani Agamemnon, o Troya'ya saldıran abimiz var ya, o aslında Perseus'un soyundan gelen aslında çok köklü bir kültürün de temsilcisi. Bu Agamemnon'u biraz daha spesifik bir şekilde size tarif edecek olursak, biliyorsunuz Agamemnon'un bir kardeşi var, Menelaos ve Menelaos'un dillere destan güzel karısı Helen ve tabii ki bizim iflah olmaz Troya prensimiz Paris gelip Helen'i kaçırınca Menelaos da geliyor. Agamemnon abi diyor, benim hatunu kaçırdılar. Biz gidip bu Troyaların ağzını burnunu kıralım. Diyor oğlum Troya uzaktır. Gel biz sana başkasını alalım. Helen diyor. Helen diyor, <laughs> başka bir şey demiyor. Ve belki de antik dünyanın hayal edilemeyecek büyüklükteki ordular harekete geçiyor ve kendilerini çok farklı iki kültürün ve dünyanın insanı olarak gören Troyalılar ve Miken uygarlığının dünya tarihinde her zaman zikredilecek olan o büyük savaşı patlak veriyor. Şimdi bunların falan devamını müzeye gezdikten sonra belki bir şeyler daha anlatacağım, bilmiyorum ama sadece şu alanın kimin tarafından bulunduğunu bir iki tane cümleyle anlatayım. Ondan sonra müzeye doğru yola çıkacağım. Bu arada biz arkadaşlarla yoğun bir çalışma gündemi içerisindeydik arkadaşlar. Off günümüzde gelip buraya gezelim dedik. Yani bir arkeolog için muhakkak görülmesi gereken bir yer diyebilirim. Ama açıkçası çok da sizi tatmin edecek. Yani böyle gidip tapınak görelim, duvarlar, Helenler, Mikenler görelim diyebileceğiniz bir arkeolojik alan değil. Yani bir arkeolog gözüyle söyleyeyim. Yani Atina'dan buraya sürecekseniz Korit kanalı için gelebilirsiniz. Müzeyi bilmiyorum, zengin olabilir. Bu bilgiyi vermiş olayım. Hani deseniz ki Delphi'ye gidelim mi? Gidin Delphi'ye. Daha uzak 3 saat falan ama gidin. Ama burası arkeolojik olarak sizi çok tatmin edecek bir alan değil. Bu alan nasıl keşfediliyor? Bizim Çakal Schliemann abimiz. Yani Çakal diyorum, gerçi devri daim olsun. Aslında modern arkeolojinin de başlangıcı bu abimiz. Ben gideceğim diyor, Agamemnon'un mezarını bulacağım diyor. Geliyor 1876'da hakikaten bizim yuvarlak yapılı mezarlar A ve B evresi dediğimiz iki dönemi temsil ediyor. Bunlardan A evresini kazıp buluyor ve akla hayale sığmayacak inanılmaz zenginlikte eserlerle arkeoloji dünyasına merhaba diyor. Kim? Schliemann abimiz. Bu abimiz daha nereden biliyoruz? İki savaşan uygarlığın ana merkezini bulup kazan bir adam. Aslında çok da zeki vallahi. Yani ne diyeyim? Yani gel Miken'i sen bul yokluğun ortasında, bir de git Hisarlık Tepe'de Troya'yı bul. Ellerinden öperim Schliemann abi. Devrin daim olsun. Şimdi müzeyi bir gezeyim. Devam edecek.
Evet dostlar, dedim ya, Miken Müzesi'nde gezdikten sonra müzenin de hani çünkü arkeolojik alanı size anlattım. Hani ne kadar zengin, ne kadar görülesi bir yer olduğunu anlattım. Müze açıkçası çıkan bütün <laughs> önemli eserler Atina Müzesi'ne gittiği için bizim Anadolu Medeniyetler Müzesi gibi hayal edin lütfen. <laughs> Oraya gittiği için çok zengin bir müzesi yok Miken yerleşim alanının ama güzel bir seramik seksiyonu var diyebilirim. Buluntular bir kısmı orada duruyor. Ben biraz daha Schliemann abiye geri dönmek istiyorum. Aslında biraz onu anlatmak istiyorum. Malumunuz burayı da Troya gibi bulan o. Schliemann aslında çok fakir bir rahibin oğlu. Genç yaşta, çok küçükken 8-10 yaşlarında annesini kaybediyor ve babasının da sürekli bu Homeros'un hikayeleriyle büyüyor bir şekilde aslında. Sonra kendisi de gimnazyuma gidip okuma yazma, gramer vesaire söktükten sonra kendisi de öğreniyor ama çok fakir oldukları için de bir manavda çalışıyor. Anılarında da anlatıyor. Manavda çalışırken sürekli sarhoş bir adam gelir, ona Homeros'un şiirlerini okurmuş. Bu da ahdetmiş, demiş ben büyüyeceğim, büyük adam olacağım ve ben bu Homeros'un İlyada'sında anlatılan Priamos'un hazinesinde bulacağım, Agamemnon'u da bulacağım, bulacağım oğlu bulacağım. Hikaye o ya, hakikaten böyle bir şiarla, böyle bir hedefle yola çıkıyor ve ilk gezilerini yapıyor. İlyada'da anlatılan olası olayların geçebileceği yerlere dair. Ve gelip Çanakkale'deki Hisarlık Tepe veya Hisarlık alanının Troya olacağına karar veriyor. Tabii ondan önce başka yerler olduğu söyleniyor. İngilizler oralarda çalışmalar falan yapmış ama bizimki biraz daha keskin bir göze sahip, iyi bir buruna sahip veya diyelim. Bir iş adamı sıfatıyla ve amatör arkeolog sıfatıyla geziyor. Çünkü o dönemde böyle bir şey yok. Yani çeşitli kurallara, bazı temellere oturmuyor bilimsel arkeolojik çalışmalar. Geliyor 1870'li yıllarda daha devletten resmi araştırma ve kazı izni almadan ufak ufak eşelemeye başlıyor. Çünkü çok heyecanlı. 1971'de izni geldiğinde o çoktan kazıya başlamış eleman yani. Çalışmış ve o kadar aceleci ki sevgili dostlar, sadece bir alanda hedeflediği o eski tabakalara inmek adına 17 metre diklemesine bir açma açıyor. Bir sondaj çukuru açıyor ve siz hayal edin onlarca tabakayı nasıl geri dönüşü olmayacak şekilde tahrip edip yok ettiğini yani. Sonra bir sürü şehir efsanesi var hazineyi bulmasıyla ilgili ama sonra bir tane hazine odasına veya mezar alanına denk geliyor ve kendince Priamos'un hazinesine ulaştığına kanaat getiriyor ve bir şekilde kaçakçılar aracılığıyla buradan çıkan ki yaklaşık 10.000 eserden bahsediyoruz. Yani kömürleşmiş tohumlardan tutun çanak çömleklere, sonu gelmeyecek incik boncuktan altınlara kadar 10.000 eserden bahsediyoruz. Schliemann bunları el altından Yunanistan'a doğru bir güzel kaçırıyor ve Osmanlı İmparatorluğu'nun gözü açılıyor. Bunu dava ediyor. Dava neticesinde de suçlu bulunup 10.000 altın frank ödemekle cezalandırılıyor. Schliemann ne yapıyor?
Priamos'un hazinesini çıkarmış kendince. Osmanlı'ya 50 bin altın frank geri ödüyor. Niye? Troya'ya tekrar geri dönüp çalışmaların iznini alsın diye ve alıyor. <laughs> Yani hırsızlık yapıyor. Onlarca tabaka yerle bir ediyor. 10 bin altın frank ödemesi gereken o 50 bin ödüyor ve tekrar izin alıyor ve tekrar Troya'ya kazıyor. Ve arıyor artık Allah vere kaç tane tabakayı yerle bir ediyor, paramparça ediyor. Çünkü tek bir odağı var, altın. Yani Schliemann'ın bir defineci veya bir şeyden, kaçak kazıcıdan aslında bir farkı yok bilimsel anlamda. Halbuki Priamos'u buldum ben diyor, Agamemnon'u da bulacağım. Bu bizim Miken hikayemiz de işte biraz o. Geliyor, araştırıyor ve Miken'de o yuvarlak yapılı mezarların A evresini temsil eden o devasa mezarlık alanında yine Schliemann buluyor sevgili dostlar. Yani modern arkeolojinin ve daha doğrusu Avrupa'daki erken gelişmiş medeniyet izlerini bulmasına dair Schliemann'ın bu yaptığı çalışmaları önemseyen bir kesim de var. Açıkçası ben diğer kesimdeyim. Yani Schliemann'ın tahrip ettiği, geri dönüşü olmayacak şekilde tahrip ettiği arkeolojik alanların ve tabakaların yok olmasına içi yanan birisi olarak buradayım. Çünkü öyle ya da böyle biz Troya'yı da Miken'i de tahrip ettiği tüm alanları da bulacaktık. Yani Schliemann yaşadığı dönem itibariyle biraz dediğim gibi gözü keskin, burnu iyi koku alıyor ve hakikaten Homeros'un hikayelerinin içine doğmuş birisi olduğu için cızık diye gelip bulabilmiş. Büyük bir tahribat ama bunun yanında da baktığınızda dönemi itibariyle, yani 1876'da gelip Miken'i bulması, 1870'te gelip Troya'yı bulması itibariyle de bölgenin o erken bronz çağına dair de en önemli kaynaklardan birisi yine bu Schliemann arkadaşımızın yaptığı çalışmalar. Miken uygarlığını da yani hakkını yemeyelim, yani hakikaten o buldu. Miken uygarlığının kalbi olan Miken ve Miken Müzesi'nden, Agamemnon'un, Perseus'un soyundan gelen Agamemnon'un şehrinden size söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.